Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni çok güzel Demet Özdemir'den yepyeni bir haberle geldim arkadaşlar. on dört Haziran'da e, Disney Plus yepyeni bir e, parti düzenledi ve orada e, çok güzel simalar olacak arkadaşlar. on altı tane ünlü isimlerin arasında Demet Özdemir de yer aldı ve Demet Özdemir de ünlü simalar, simaların arasında ve Disney Plus'ta buluşacaklar. Bakalım on dört Haziran'da bizleri neler bekleyecek ve Demet Özdemir nasıl giyinecek, nasıl hazırlanacak, Demet Özdemir'i kim hazırlayacak? Herkes merakla bekliyor. Demet Özdemir her zaman doğallıktan yana ve bakalım onun için yeni bir elbise diktirdi mi? Herkes merakla bekliyor arkadaşlar. Bakalım Demet Özdemir de Disney Plus'ta yer alabilecek mi? Daha fazla bilgi için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve benim kanalımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Sizlere harika kareler sundum. Umarım sizler de beğenirsiniz. İyi seyirler. Hoşça kalın.